İtisam'da Şatibi biraz daha sünnet bidat konusunda biraz daha keskin, e, ve çok net çizgilerle, yer yer kalın çizgilerle bidat meselesinin altını çiziyor ve bidatı sadece ibadetlerle sınırlı bir alana hasretmiyor.
Keskin, evet.
Yani bunun sürekli dini bir ritüel olarak uygulanmasını bidat için bir ölçüt sayıyor. Uygulama eğer insanlarda dini duygularla ve sürekli uygulanacak, toplumsal bir yankı uyandıracaksa bu ibadet olmasa bile, doğrudan dinle iç içe olmasa bile, kültürel bir konu bile olmuş olsa bunu bidat çerçevesinde değerlendiriyor. Bu açıdan baktığımız zaman, getirdiği prensibe baktığımız zaman Mevlid-i Nebi'ye çok sıcak bakacağını ben şahsen zannetmiyorum. Şatibi perspektifiyle Mevlid-i Nebi uygulamasını nasıl değerlendirebiliriz?
Evet, tabi sadece İmam Şatibi değil, bu bid'at meselesinde onun duruşunu andıran, o keskinlikte bir tavır belirleyen başka ulema da var. Hatta İmam Rabbani'nin bu konudaki tavrı çok keskin. Bid'atın hasenesi seyyiyesi olmaz.
Olmaz diyor.
Bidat bidattır diyor. Fakat bunu söylerken mesela İmam Rabbani mektubatında sahabe-i kiram ve selef zamanında olmayan pek çok kavram kullanıyor mesela. Tarikatın bizatihi kendisi hatta. Bir bid'at mıdır?
Bidattır.
Bidattır. Sözlük anlamıyla bid'attır. Terim anlamıyla bid'at hasenedir. Haseneye götüren, hayra götüren, salaha götüren bir şer'i maksadı ve maslahatı gerçekleştiren her uygulama Kur'an'da, sünnette bir aslı yoksa bid'attır ve bid'at-ı hasenedir. E bu anlamda İmam Rabbani'nin bizatihi bid'at-ı hasene bir oluşumun zirvesindeki bir isim olarak bid'atın hasenesi seyyiyesi olmaz, bid'at bid'attır demiş olmasını nasıl anlayacağız? İşte burada meselenin püf noktası ortaya çıkıyor. Birinci kısımda dile getirdiğimiz men senne sünneten haseneten, men senne sünneten seyyiyeten. İmam Rabbani buna sünnet-i seniyyenin kapsam alanındaki bir unsur olarak bakıyor. Yani tarikatı sünnet-i seniyyeden ayrı düşünmüyor ki. Öyle düşünse ona da bid'at der ve onu da reddeder. Ama o sünnetle birebir sünnette hatta tekabül alanları bulunan bir alan olduğu için onu sünnetten ayrı tutmuyor. Aynı şeyi İmam Şatibi için de söyleyebiliriz. Yani men senne sünneten haseneten hadisini, bu ulemanın bu keskin tavrını bizim bid'at-ı hasene olarak bildiğimiz bütün hususlara teşmil edecek olursak o zaman şu soru ortaya çıkıyor.
Kitapta yazmaması lazım.
E, kitabı yazmaması lazım. Bir Müslümanın sünnet ihdas etmesi nasıl olur? Bu nedir? Ne anlatır bu hadis? Men senne sünneten haseneten ne demek? Adına sünnet denen, ihdas edilmiş bir uygulamadan bahsedebilmemiz için bunun sünnetten bir örneğinin olmaması lazım. Birebir. O zaman sünnetin gereği olur çünkü. İhdas olmaz.
E demek ki sünnette olmayacak bu. Sahabe-i kiram da bilmeyecek, böyle bir şeyle karşılaşmış olmayacak. Ama ruh olarak, muhteva olarak, maksat olarak, mefhum olarak sünnette de sahabe-i kiramda da bulunacak. Onların reddetmediği bir şey olacak. Hatta belki yetişseler teşvik edecekleri bir şey olacak. İşte sünnet-i hasene budur. E bunun için Müslümanların güzel gördüğü şey Allah indinde güzeldir.